Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video daha beraberiz. Bugün sizlerle Dream League Soccer'de %100 gol olacak frikikleri nasıl yapabileceğinizi öğreteceğim. İlk önce hemen Dream League Soccer'ımızı oyunumuzu açalım. İstiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu ne yaparsanız yapın %100 gol olacak bu frikiniz. Kullandığınız frikikler %100 gol olacaktır arkadaşlar. Hemen basalım. İlk bir training'e girelim. Şimdi arkadaşlar hemen buradan training'den free kick'i seçelim ve Rice yazıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şey çıkıyor. Burada boş olan yere bakıp basıp çekiyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gol oldu. Bu %100 gol olacaktır. Mesela yine aynı köşe. Basıp çekiyorsunuz. Pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, boş kaleye bakıyorsunuz.